Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Bayağıdır video atmıyordum, evet. Maalesef bir sıkıntılar vardı. Okul falan işte. Boş verin. Ee, şu an yeniden birlikteyiz. Az kaldı, bilgisayarımı alınca oynayacağız yani. Evet, maşallah canım kardeşim. Şöyle ben video dışı şöyle şey yaptım dedim, e, yukarı bir ev mi yapayım falan diye. Yani şey mi yapayım, çatı mı yapayım dümdüz. Şey yap, balkon yap dediler. Ben de balkon yapacağım. Bak direkt aşağı inilebiliyor. Gördün mü? Mükemmel. E bir de bazı tarım yapmış, bazı hayvancılık yap demiş. E şu anlık tarım yapacağız. Evet, çapamızı hemen yapıyoruz. Çünkü ben çok zenginim. Dersem inanmayın arkadaşlar, o kadar zengin değiliz. Onun için de ne yapacağız biliyor musun? Ne yapabiliriz lan? Dur, çapa yapmayı unuttum ya. Çapa yapmayı unuttum. Tamam. Çapamı aldım. Şimdi aa dur, şu kova da yapmam lazım ama. O üç pikselle mükemmel oluyor ama ya. üç F P S'te. Tamam. Biraz tuz, biraz su almamız lazım bir tek. Aldım. Maşallah suyu alırken bile beş beş yıl oluyor. Şöyle direkt köylülerin benzeri yapayım mı? Ya da yok ya. Şöyle yapacağım. Şöyle genişleyecek. Dur, suyu koymayı unuttum. O böyle böyle genişleyecek. Şu anlık altı tane var. Bekle, şöyle olsun. Şöyle olsun. Bekle, sınırsız kaynağı yapacağım.
Dur gideyim de evde uyuyayım. Evimde uyuyayım. Maşallah maşallah. Kasma donma gören varsa bu arada telefonda sıkıntı vardır abi. Kasma donma diye bir şey yok ya. iki yüz elli F P S alıyorum şu an. Sonunda yattım. Bu arada şey niye bu kadar akıcı oynuyorum ben şu an? Tamam. Bunlar alakalı su olacağım. Sonsuz su kaynağı yapacağım. Bunu da bazı oldlar, bunu da bazı oldlar bilir yani, kimse bilmez bu kadar fazla fazla. Bak şimdi sınırsız su kaynağı yapayım mı? İzle şimdi. İzle şimdi. Hop, sınırsız su kaynağı. Gördünüz mü? Yine su bitmedi. Benden öğreneceğiz çok şey var arkadaşlar. Tamam. Şunu alalım, şunu da koyalım. Ama mesela şimdi sınırsız su kaynağı değil ama şimdi ananı. Bu ne ara akşam oluyor lan? Heh, ama şimdi sınırsız su kaynağı bak. Geri koymak istiyorum, koydum. beş tane var aşk o. Tamam. Benim üzerimde tohum vardı on dört tane. Tohumlu bir yere. Ben şunun için dört yer istedim lan. Bir. Oha çabuk büyüyor ha. Bereketli bereketli. Bereketli aşk o bereketli. Şöyle bir tane daha mı yapsam acaba? Acaba ben de şöyle bir daha yapayım. Oraya da üç tane yapacağım. Bak papatyam da var. Neyse. Şu an bunu yaptığımıza göre evet gidelim.
Ee, bazı arkadaşlar diyor ki abi X-ray'i kapat falan diyordu. Arkadaşlar bende X-ray yok. Bir tane arkadaş şakasına abi X-ray'i kapat demiş herhalde. İnşallah şakasına demiştir. Demediyse şey yapıldık yani, yakalandık mı? Neyse bunlar pişsin burada. Ben gideyim o zaman. Bir de bunları bir de bunları kaybediyorum. Istemiyorum. Bunu da yapayım. Tamam. Ben şuranın koordinatını alayım da. Tamam aldım. Neyse gidelim. Şu elime şunu alayım. Tamam gidiyoruz o zaman aşkım abi. Bak şimdi bak. X-ray, bak şimdi X-ray çık tamam mı? Siz şu an göremiyorsunuz. X-ray çık kesinlikle. Kesinlikle canım. Abi dur. Kalkanım yok abi. Speedrun yapayım mı şimdi? Speedrun yapayım mı? Onanı satayım, maden buldum. Bak şimdi <laughs> speedrun'ı izle. Speedrun'ı izle, speedrun'ı izle. Speedrun'ı izle. Speedrun'ı izle, speedrun, speedrun, speedrun. Speedrun'ı izle, speedrun'ı izle. Onu satayım. Kalkan çekiyorum şu an. Uy, siz tabi orayı göremediniz. Göremezsiniz zaten. Oraya sadece V P N'ler şey, V I P olanlar görür. Kaç tane? on iki tane toprak. Lan benim üzerimde ne var lan? Evet tamam. O zaman ben gidiyorum. Şu an X-ray'e çık arkadaşlar bakın. Hmm. Şu an X-ray'e çık. Mesela bunun altında kesin maden var mesela. Neden? Çünkü andezit var aslında. İzleyin şimdi. Bir üç tane şey gelmedi ki ya. Üç tane. Ya iki tane elmasımız var. Bir tane de elması olsun. Üç tane yapacağım. Ondan sonra Nether'a gideceğim. Nether. Of maşallah.
Devam ediyor. Neyse gidelim. Bak duruyorum şimdi başlamış bekliyorum. Ya şu an kovam olsaydı çok iyi çıkmıştım ya. Çıkmam lazım. Bakalım ne kadar süre kalmış. Evet az kalmış, tamam. O zaman Sistek Eşref evet. Artık odunlarımı kullanacağım maalesef. Ne oluyor lan? Tamam. Şimdi bak mesela buradan çıkmışsın, tamam mı? O zaman burada ama burada bir yer olur abi, abartma. Öleceğim. Hmm. Ne oluyor lan? Tamam.
Yayın açacağım arkadaşlar ama yani şimdi de bak. Burası neresi? Yani buraya birisi girmiş. Ben sen buraya göre düştüm ya. Valla. Ben de her yeri aydınlatmışım maşallah. Biraz unutmuşum. Yani yemek almadım galiba. Bakayım yemek var mı? Çiğ et var ama sıkıntı olur mu? Tamam, et varsa okey ya. Pişirdik yerik. Zaten burada fazla kalmayacağım ben. Niye ki bir aynı yere geliyorum ben? Donma kasma yaşayanlara söylüyorum, telefonu değiştirsin abi lütfen. Ya donma kasma görebilenler var mı? Donma kasma gören insan telefonu değiştirsin abi. O kadar net diyorum. Ben de aşağı büyük ihtimalle eğer arkadaşlar yine bir şeye en alt taşa gelirsek, katman kayasına denk gelirsek video biter. Allah çarpsın yer buldum. Evet, güzel bir yer buldum. Gerçekten evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Bu bölüme de bunu da yarına bırakalım. Yarınki bölüme bırakalım. Güzel bir şekilde bugün de bitiyor. Bay bay.